Bakın iki a artı iki sekiz geldi. Buradan iki a altı, a kaç gelmiş olur? üç gelmiş olur. Demek ki burası ne yapar? üç birim. Demek ki burası dört birim. Peki bu durumda m'i soruyor. E ben kestiği noktaları biliyor muyum şu anda? Evet biliyorum. Bakın şuraya bakarsanız y ekseni burası. B noktasına bakarsanız apsis ve ordinat bakalım. Apsisi kaç? Kaç birim gelmişim? beş birim gelmişim. Apsisi beş. E, x ekseni üzerinde olan bir noktanın ordinatı da sıfır biliyorsunuz. O yüzden beşe sıfır B noktası. Peki A noktası ne yapar? E, yine y eksenine bakın kaç birim gelmişim? üç birim gelmişim. Eksi üçe sıfır diyebiliriz. Peki bu durumda istediğiniz noktayı yerine koyun. E, parabolü sağlamış olacak.
Hocam şu beş beşin karesi eksi iki çarpı beş artı m'in işlemini bir daha anlatabilir misiniz?
Tabii. Bak şurada ne yaptık? Denklem. Bak y'si sıfır. Daha sonra x'i beş. iki çarpı beş artı m. Ne yapacağız? Şurada beşin karesi yirmi beş eksi on artı m. Kaç yapar m değeri? Eksi on beş yapmaz mı? Tamam.
Ha, tamam.